Merhaba arkadaşlar, ben rehber öğretmeniniz Mustafa. Uyku düzenimizin alt üst olduğu, saçlarımızın, sakallarımızın birbirine karıştığı bir evde kalma günlerinden tekrar sizlere selam. Yeni videomuzda iki bin yirmi bir Y K S adaylarına değineceğiz. Yani şu anda eğitim öğretimlerini on birinci sınıf sürecinde devam ettiren arkadaşlar. Sizler hakkında bazı öngörülerim var e, ve bunları sizle paylaşmak istedim. iki bin yirmi Y K S adaylarının bir kısmı bayağı bir yol kat etmişti. E, kimileri ise mezuna kalmanın hesaplarını yapıyordu. iki bin yirmi Y K S sınavının bir ay sonra ötelendiği ve de bazı konuların e, çıkarıldığı haberi de gelince bazı iki bin yirmi Y K S adayları için ne oldu? Motivasyon kaynağı oldu. Ama benim şöyle bir düşüncem var. Asıl tehlike iki bin yirmi bir Y K S adaylarında. Çünkü iki bin yirmi bir Y K S adayı arkadaşlarımızın kendiniz, kendilerince çok çok uzun bir süre olduğunu düşünüyorlar ve bu yüzden çok rahat hareket ediyorlar. Evet, uzun bir süre var. on beş ay çok az bir süre değil. Sınav için yeterli bir süre, hazırlık için. Fakat bunu bir ay sonra, on beş gün sonra, bir buçuk ay sonra, iki ay sonra hep öteleyerek bir yerlerden başlamayı biraz daha e, farklı bir zamana bırakarak ne yapıyoruz? Süreyi bir bir eritiyoruz. Ve bir anda bir bakacağız, koskoca dört ay, beş ay bomboş geçmiş. Şu anda uzaktan eğitim sürecinin ne zaman biteceğini tam olarak kestiremiyoruz. Ama benim tahminim sizler, yani şu anki on birinci sınıf sürecindeki arkadaşlar kendilerini, kendinizi bir anda on ikinci sınıf düzeyinde bulacaksınız. on ikinci sınıf düzeyine başlarken eğer herhangi bir hazırlık yapmamışsan, kendini toparlayana kadar ve üniversite sınav sürecinin e, akışına sokana kadar iş işten geçecek. üç ay, dört ay geçecek. Zaten biliyorsunuz şu anda çok ciddi bir psikolojik bir savaş veriyoruz bir yandan. Kendimizi toparlamamız da zaman alır. Eğer on ikinci sınıf düzeyine bomboş gelirsek. Ne yapmamız lazım şimdi? Bir yerlerden başlamamız lazım arkadaşlar. Gelecek sene sizin için ciddi bir hayal kırıklığı olabilir.
Geldiğiniz dönemde eğer ki sizin T Y T ve A Y T e, konularında herhangi bir e, e, çalışmanız, birikiminiz yoksa bir seneniz heba olup gider arkadaşlar. Bunu ben size net bir şekilde söyleyeyim. Ee, onun için şu anda yapacak olduğunuz e, en önemli ve birinci derece, derecedeki e, husus, kendinizi sınav psikolojisine bir an önce sokun arkadaşlar. Sınav psikolojisinin havasına girmek için öncelikle nasıl bir sınavla karşı karşıya olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Bir önceki videoda Y K S sınavına dair detaylı bilgilendirme yaptım. Çünkü sene içerisinde e, yani çoğunuza ulaşmaya çalıştık Y K S bilgilendirmesi konusunda. Fakat kimileri o gün sınıfta olmayabilir. Kimileri biz onları konferans salonuna e, topladığımızda kaçamak yapmış olabilir, gelmemiştir. İşin ciddiyetinin farkında değildir. Veya kimileri de unutmuştur. Onun için ilk olarak size diyorum ki bir önceki videodaki Y K S sınavı nasıl bir sınav, içerinde neler var bir gözden geçirin arkadaşlar. Buna rağmen yine kafanıza takılan soru olursa istediğiniz zaman bana sorabilirsiniz. Sene içerisinde T Y T ve A Y T'nin açılımı nedir diye sorduğumda bile cevaplamayan e, öğrencilerimiz vardı. Bu da sınava dair hiçbir şey bilmediğimizi gösterir arkadaşlar. Sınav hakkında bilgi edindikten sonra bizim her zaman ne olacak? Kaynak kitaplarımız olacak. Masanın üstüne yığacağız arkadaşlar. Bir gözümüzün önünde o kaynak kitapları ilk önce bir göreceğiz. Ben bunları bitireceğim. Bir yerlerden başlamaktan bahsediyoruz ya, insan yaptıkça motive oluyor. Yol aldıkça keyfi yerine geliyor. Ama başlamadıktan sonra bir anlamı yok. Arkadaşına telefon açıyorsun. Ne yapıyorsun Ezgi? Ne yapayım, evde oturuyorum. Vakit geçiriyorum. Televizyon izliyorum. Sosyal medyada uğraşıyorum. Ee, uyuyorum. Bilgisayar oynuyorum. E ders? Ders çalışmıyorum ya. Mümkün değil ya. Dersin bir türlü havasına giremiyorum. Dersin başına oturuyorum. Beş dakika sonra uykum geliyor. Bunu diyen arkadaşım Ezgi telefonda konuşurken kankasıyla üç buçuk dört saatin nasıl geçtiğinin farkına varmıyor. Neden? Onun için ders çalışmak keyifli bir şey değil. Yol aldığı bir şey değil. Ama arkadaşıyla konuşmak bambaşka bir duygu. Hatta özlemişler birbirlerini. dört saat, beş saat, altı saat nasıl geçiyor farkına bile varmıyor. Ne oluyor? Vaktimiz, zamanımız bir bir eriyor iki bin yirmi bir Y K S adayları. Vakit ve zaman bir bir geçiyor.
Gözümüzün önüne getirdiğimiz kaynak kitaplar bizim için bir e, motivasyon olsun. Ve e, alın bir tanesini eline, elinize alın. İlk önce bir bakın. Ben bununla muhatap olacağım ve bunun üstesinden geleceğim deyin kendinize. Sonra başka bir ders alın. Sonra başka bir ders alın. Bir onlarla konuşun. Ben seni yeneceğim Y K S. Üstesinden geleceğim ben bu işin. İlk önce kendinize bunu inandırmanız lazım arkadaşlar. İlk önce sizin inanmanız, inanmanız lazım. Sonra bazı arkadaşlar işte ders programı planlama konusunda zaman zaman mesaj atmıştı. Ya da arayan da oldu telefonla. Ben onlara ilk olarak bir yol haritası belirlemek için şunu soruyordum. T Y T denemesinde kaç netin var? kırk Türkçeden kaç net yapabiliyorsun? kırk matematikten ne kadar yapabiliyorsun? yirmi fen, yirmi sosyal bilimler. Bazılarından şu cevabı alıyordum. Hocam ben hiç T Y T denemesi çözmedim. E ben senin kırk tane matematikten, kırk tane Türkçeden, Türkçeden ne kadar yapabildiğini e, bilemedikten sonra sana nasıl yardımcı olabilirim? Sen kendine nasıl yardımcı olabilirsin? Yolun neresindesin bilmiyorsun daha. kırk tane matematikten iki net yapıyor olabilirsin. Bir net çıkıyor olabilir. Ama bunu bilirsin ve buna göre hazırlık yaparsın. Buna göre yol alırsın. Buna göre bu on dört on beş ayın düzenlemesini yaparsın. Ben gelecek senenin heba olmasını istemediğimi belirttim. Onun için bunları siz, siz, size bunları özellikle söylüyorum. Darmadağın bir uyku düzenimiz var değil mi şu anda? Evet. Bugün bana arkadaşım ben bir saat çalıştım, bir buçuk saat çalıştım, iki saat çalıştım dese bile bu bir kârdır arkadaşlar. Hiçbir şey yapamamaktan iyidir. Arkadaşlar eğer ki şu anda hiçbir şey yapamadığı gün sayısı arttıkça o yapamadıklarının birikmesini bir görse işin ciddiyetinin farkına varır. Şu anda altı saat çalışmalıyız en az, aslında olması gereken bu. sekiz saat, altı saat. Ama ben şu anda kendimi o kadar çok e, dikkatimi toparlayamıyorum. O kadar zaman veremiyorum derse Y K S'ye yönelik. Olsun. Bir saat olsun, bizim olsun bugün. Ama bir şey yapmış ol bugün. Hiçbir şey yapmamaktan inan daha iyidir arkadaşlar. Bunun için T Y T denemesi çözerek ilk önce yolun neresinde olduğumuzun bir e, belirlemesini yapalım. Saat sabah onda bir T Y T denemesini al karşına. Saatini koy, yüz otuz beş dakikanı tut, kimse rahatsız etmesin. Telefon, her şey kapalı olsun. Aynı sınav psikolojisinde, sınavın içerisindesin gibi bir T Y T denemesiyle muhatap ol ilk önce.
Ve bak ne yapabiliyorsun. Sonra bir programlama, planlama ne yapılabilir? Yapılabilir. Şimdi aslında yaptığınız her şeyi bir bonus olarak düşünün. iki bin yirmi Y K S adayları şu anda bonus topluyor. Bazıları ise kaçırıyor bu bonusları. Arkadaşlar siz kaçıranlardan olmayın. Toplayabildiğiniz kadar bonus toplayın. Ha bugün ha yarın başlayacağım diye hiçbir şekilde kafanızı bulandırmayın. Bugün başlayın. Bu akşam başlayın. otuz dakikayla başlayın isterseniz. İsterseniz yirmi tane paragraf çözün. on beş tane matematik çözün. Ama başlayın. Yaptığınız netlerdeki düşük, düşük olması sizi asla yıldırmasın. Çünkü olacak olan zaten şu anda bu. Şu anda yüz yirmi tane sorudan bana arkadaşım dese ki hocam yirmi beş tane otuz tane netim çıktı dese. Tamam. Bugün otuz, on dört, on beş ay içerisinde yetmiş seksen neti bulursun düzenli bir çalışmayla. Ama şu söylediklerim, şu konuştuklarım iki buçuk üç ay sonra aynı yerimizdeysek asla bu şekilde konuşamayız arkadaşlar. on ikinci sınıf düzeyiyle birdenbire hazırlıksız karşı karşıya kalmayın. Bu yüzden bir an önce başlayın. Nereden, nasıl başlayabilirsiniz? Başlayın. Ondan sonra bana tekrar dönün. Deyin ki hocam ben yolun burasındayım. Şunları yaptım. Şu şekilde bir planlama içerisindeyim. Ne yapabiliriz daha iyi diye sorun. Ben de size elimden geldiğince her şekilde yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Yeter ki siz bu işin ciddiyetinin farkında olup emek verdiğinizi ve buna vakit harcadığınızı bana gösterin. Hadi bakalım, hepinize iyi çalışmalar diliyorum ve size inanıyorum. Bugün başlayacaksınız, bundan eminim. Başlayamayan olursa tekrar bana ulaşsın, bir an önce başlatalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.